Pek kıymetli değerli dostlarım, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bomba gibi bir video hazırlayacağız. Öncelikle yeni bir halka arzımız var. Bunu değerlendireceğiz. Ardından da hem fırsat hisse senetleri hem endeksimiz ne oldu, nasıl kapatıyoruz bu haftayı, gelecek hafta bizleri neler bekliyor. Yine bomba gibi bilgilendireceğiz sizleri. Sizlerden talebim, eğer ilk defa dinliyor iseniz veya henüz abone olmamışsanız ücretsiz bir şekilde abone ol butonundan ailemize dahil olabilir. Videomuzu beğenerek de video serimize katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda sorularınızı sormak için, böyle hisse taleplerinizi sorup cevap almak için Twitter ve Instagram Broker N K, kaplardan, bilgilendirmelerden ve video fırsat videolarından yararlanmak için de Broker N K Borsa Analiz Telegram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda alayım satayım da bütün para cebimde kalsın diyorsanız arkadaşlar, sıfır komisyonlu işbirliği yaptığımız Midas aracı kurumu var biliyorsunuz. Birçoğunuz belki duymuşsunuzdur. Duymayanlar için söylüyorum. Sıfır komisyonla e, işlem yapabiliyorsunuz. Borsa İstanbul işlemleri arkadaşlar. Alım satım bütün karınız cebinize kalıyor. Hesap açmak için de ister Telegram sayfamızın buradaki linkinden, isterseniz de şu an videonun altındaki açıklamalardaki linkten tıklayarak hesabınızı ulaştırabilir. Hızlı bir şekilde paranızı aktarıp sıfır komisyonla dediğim gibi bütün para cebinize kalacak şekilde alım satım yapabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Uzun zaman sonra ilk defa bir halka arzımız var. Hatta endeksimiz son bir buçuk ayda böyle bir on bir binlere doğru geldikte geldiği dönemde ya e, S P K nasıl halka arzı onay vermiyor falan diye biz aramızda konuşmaya başlamıştık. Çünkü e, çok kötü bir dönemde bile halka arz yapan S P K böyle biraz hacimler arttı, iki yüz milyarlara yaklaştı falan. Nasıl yapmıyor diyorduk. Sonunda geldi arkadaşlar. D O F Robotik e, Sanayi diye bir şirket E, halka arz oluyor. Tabii biz de bunları sizler için değerlendireceğiz, inceleyeceğiz teker teker ve alım yapılmalı mı yapılmamalı mı e, bununla ilgili de kısaca naçizane yorumlarımızı yapacağız. Tabii ki yine neticede son karar sizlerindir arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir halka arzla ilgili bilgiler verelim. Halka arzımız e, normal sermaye yatırımı otuz milyon lot ortak satışlarıyla beraber e, halka arz şekli kırk kırk beş milyon lot civarında bir satış olacak arkadaşlar. Bunun zaten on beş milyonu ortak satışı olacak. Gerisi de sermaye artımındaki lotlar olacak. Yani toplam kırk beş, kırk beş milyon lotluk bir satışımız var. E, fonun kullanım yerleri yüzde on ofislerde kullanacağım demiş. yüzde dört beş G E S yeşil dönüşüm, Ar ge yatırımları, pazarlama, makine, proje yatırımları, girişim sermayesi yatırımları, yüzde ellisi de işletme sermayesi. Yani e, günümü kurtarmak için gereken para, ki bu da çok önemli tabii ki şirketler adına. Hani e, şirketi zaten işletme sermayesi yoksa batar. E, o yüzden burada kullanacağım diyor ama ben burada hani böyle borç kalemini görmemiş olmam, burada böyle bir anormallik görüyorum. Yani birazcık güzelleme gibi görüyorum. Bu işletme sermayesi sonra borca mı döner, yarısı borca mı döner bilmiyorum. Bakacağız şimdi sizlerle beraber. Hani hiçbir şekilde borç iki bin yirmi beşin Türkiye'sinde bir şirketin sıfır borçlu olması imkansız zaten. Birazdan detayına da ineceğim. Birçok insan zaten buralara inmiyor. Burada da sizlere bütün bilgiler hap bilgi olarak da verilecek arkadaşlar. Onun haricinde e, Da- dağıtım şöyle oransal değil, eşit, sabit, yani eşit dağıtım olacak arkadaşlar. Yani bu bir anlamda çok güzel. Çünkü oransal olduğu zaman çok yüklü alımlar girenler daha fazla lot alıyorlardı. Böylelikle halka arz olduktan sonra adam yüklü aldığı için de işte bir tavanda doyup malı verebiliyordu. Dengeleri bozabiliyordu. E, kurumsal satışlar oluyordu. İşte biraz da iskontolu satışlar oluyordu. Aracı kurumları satılamadığı için onlar tabana tabana mal yazıyordu. Yani son dönemdeki halka arzlar rezalet zaten. İnsanların kolay kolay halka arza gireceğini düşünmüyorum. Ama burada farklı bir durum olur mu? Olur. Şöyle eşit dağıtım oldu mu eskisi gibi arkadaşlar. on beş lot, yirmi beş lot, yüz lot, yüz yirmi lot gibi böyle cüzi miktarda paralar gelecek. E orada da adam zaten çorbacılar. Yani tekrardan üniversite öğrencilerini bir miktar gerek geri kazanacağız diyebilirim yani. Burada e, kısa vadede işte bin iki bin liraya yatırayım. İşte yüzde yüz yaparsa bir dört bin liram olsun gibi e, mantıkla ilerler ama bu yüzde yüzü bu dönemde yapabilir mi? Tabii ki o ayrı. Onu e, piyasa alımlarıyla falan görmek lazım. E, şu an için en azından diğerine göre çok daha iyi bir durum olduğunu söyleyebilirim. Gelelim şirketin şöyle genel bir yapısına bakalım. Arkadaşlar şirket e, hakkımıza tarafına geçelim. Hakkımızdaki durumu şu arkadaşlar. Şirket yani robotik mobotik derken tamam eyvallah tabii ki bu dönemde ama böyle simülasyon aracı, makine, eğlence projesi, işte teknik tasarıma nedir? Tematik ve teknik tasarıma sahip olan ha, bu tarz işte şeylerle e, işlem yapıyoruz. Ayrıca Hurricane üç yüz altmış V R ürünümüz var. Yani üç yüz altmış derecede bir V R ürünü çıkartmış. E, biliyorsunuz V R bu e, son dönemde özellikle bu gözlük vesaire V R sistemleri var. Yani insanlar artık sanal dünyaya, sanal dünya demek zaten, oraya doğru e, sanal gerçeklikleri yaşatmak e, içinde ürünler üretiyorlar açıkçası. İşte bir e, ödül almışlar falan filan. Yani dört tane ödül almış. Oscar'ı kabul edilen sektörümüzün dört tane ödülü. iki bin altıdan bu yana e, şirket faal arkadaşlar. E, bu da önemli. altmıştan fazla ülke kullanıyormuş bu ürünleri, D O F'un ürünlerini ve on milyondan fazla mutlu müşteriye sahipmiş. Ben ilk defa duydum ama e, bu, bu benimle ilgili olan bir durum olabilir. Şimdi burada tabii ki yatırımcı ilişkileri henüz daha tam onaylanmadığı için bilgiler yok. Finansallar falan yok ama ben izahnamesini buldum arkadaşlar. İzahnamesiyle birlikte de sizlere şöyle kısaca de bilgiler vereceğim. Mesela bak burada ne yapmışlar? Gitmişler, tamam mı? Demiş ki iki bin yirmi dörtte İşte şöyle brüt karım vardı. iki bin yirmi üçte şu kadar brüt. iki bin yirmi beşten bahsetmemiş. Bir de bak gitmiş brüt kardan vermiş. Net kardan da paylaşmamış. Arkadaşlar burada e, biz bu şirketi güzelleme değil. Ben takipçilerime gerçekleri göstermek isterim. Burada oturup tabii kimse yüzde doksan dokuzu borsanın ne zaten finansal tablo okuyabilir ne de nereden bulacağını bile bilmez. İzahnameni hiç duymamış olanlar bile vardır. Ama önemli olan burada şu.
Hap bilgilere ulaştırmak sizlere. Zaten süreci devam ettireceğim. Bundan sonraki bütün halka arzlar, bu halka arzın süreci. O yüzden takipte kalın. Bakın abone olun, bildirimlerinizi açın. Yani şurada şöyle zil butonu var, sizde görünüyor. Zile basıp bildirimlerinizi açın. Abone olun kesinlikle. Dediğim gibi beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar geçmiş dönemdeki e, işte hasılatlara vesaire baktığımızda mesela iki bin yirmi üçte muazzam bir hasılatı var şirketin. altı yüz seksen milyon civarında bir hasılat elde etmiş. Ee, ondan önceki sene keza iki bin yirmi ikide üç yüz yetmiş altı milyona çıkmış. iki bin yirmi üçte ve iki bin yirmi üçün ha, bu seneyle kıyaslayalım diye onu koymuşlar. Ee, iki bin yirmi üçe göre e, iki bin yirmi dört dönemi zayıf geçmiş. Şimdi iki bin yirmi beşle ilgili zaten henüz elimizde veri yok. Onunla ilgili bir bilgi paylaşımı yapılmamış arkadaşlar. Ama iki bin yirmi dörtte bile e, şirketimiz bir miktar geriye düşmüş. E, onu da söyleyeyim çünkü hasılat olarak gördüğünüz gibi yani altı yüzlerden altı yüz seksen milyonlardan hadi bunu yapsa yapsa iki x yapsa üç yüz milyon civarında bir kapanışı olmuş iki bin yirmi dörtte. Tabi burada satışların maliyeti de ona göre azalmış falan ama biz tabi burada neye bakıyoruz? Öncelikle esas faaliyet. Yani şirketimiz böyle cirolar yüksek. Burada da zaten onu göstermiş bak. Yani büyük göstermiş. Anlatabiliyor muyum? Cirolar yüksek. seksen iki milyon, yüz yetmiş beş milyon. Brüt kardan bahsediyorum. seksen bir milyon. Ama bizim şirketimizin esas işi yaptığı işten ne kadar para kazanmış arkadaş? Bizim için önemli olan nokta bu. Esas faaliyet karı da elli altı milyon iki bin yirmi bir, seksen bir milyon iki bin yirmi iki. Bak iki bin yirmi üçte üç yüz yirmi milyon esas faaliyet. Süper. Ama iki bin yirmi dörtte otuz milyona kadar düşmüş. Bunu söyleyeyim öncelikle. Yani bak genel yönetim giderlerini azaltmışlar. Muhtemelen eleman çıkartmışlar. Ona göre işte esas faaliyetten diğer giderler kısmını azaltmışlar. Bunları tabii de tek tek detaylandırıp bunu e, finansal tablolarını gönderirlerse ben o finansal tablolarda bunları detaylandırırım da. Şu an elimdeki izahname üzerinden bakabiliyorum arkadaşlar. E, şu an itibariyle de dediğim gibi otuz milyona kadar inmiş ama esas faaliyeti de geçtim. E, bunun vergisi, algısı var, osu var, busu var. Son işte finansman maliyetleri var mesela krediler, borçlar vesaire. En sonunda dönem karımız ne olmuş arkadaşlar? üç milyon. Yani burada buraya brüt karın seksen bir milyon yazılmasının bir manası yok. Bizim için dönem net karının üç milyon, hatta ondan önceki sene dokuz milyon, altı aylıkta dokuz milyon zararmış, hatta bu sene üç milyon karı, daha sonra geçen seneden önceki seneden bak söylüyorum. Geçen sene bunu bari üç milyona çekmişler. E, ama şu iki bin yirmi iki ve öncesindeki durum yok arkadaşlar şirkette. iki bin yirmi beşi de tabii ki görmek lazım. Onu da ayrıca değerlendireceğim. Şöyle önemli başka bilgiler var mı?
Bak mesela borçluluk durumu. Uzun vadeli borçları dört yüz kırk yedi milyon, teminatlı, garantili, garantisiz, teminatsız. Abi teminat dediğin zaten yani şirketin yetkililerin imzası bile olabilir burada kredilerde neticede. Ee, bu e, G K S'lerde alınan imzalardan bahsediyorum. Bunun ben bir yerde onu da görmüştüm. Evet, burası arkadaşlar. Şirketimizin toplam varlıkları sekiz yüz dokuz yüz milyon civarında. Yani önceden bir milyarları görmüş ama son iki bin yirmi dört yılında dokuz yüz milyonlara kadar gerilemiş. Nakit ve benzeri yirmi dört milyon zaten şirkette. E, genelde önemli olarak alacaklar kısmı e, zaten şey yapıyor. İşte kullanım hakkı varlıkları dört yüz milyon. Yani buradaki toplam varlıklar da bu şekilde arkadaşlar. Yani burada duran ve dönen varlıklar olarak dokuz yüz milyon varlığımız var. Lakin buradaki borçluluğa baktığımızda da kısa vadeli yükümlülüklerimizin iki yüz yetmiş altı, uzun vadeli yükümlülüklerimizde dört yüz kırk yedi milyon olduğunu ve totalde yedi yüz yirmi dört milyon da borcumuz olduğunu görüyoruz. Yani borçluluk anlamında da borçsuz bir şey, şirket değil. Onu söyleyeyim. Yani varlıklara göre borçluluk durumu da e, ona göre neredeyse e, hemen hemen aynı gibi de denebilir burada. Yine iki bin yirmi dört yılı için söylüyorum arkadaşlar. Yani burada o yüzden ben bu sermayenin işletme sermayesi kısmı tamam ama burada borç ödeme, yani sonradan buradaki yatırımların bir kısmı borca da dönüştürülebilir. Bunu yapan bazı şirketler olmuştu. Olur mu? Olabilir. Ha, borç ödüyor diye de problem de yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani borç ödüyor falan. Ya abi bu şirket eğer bir hani altyapısı varsa ki iki bin altıdan beri bu şirket bir şeyler yapıyor. Yani bir belirli ürünlerini üretiyor. Ee, burada şirket iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi üçün ikinci yarısından bu yana biliyorsunuz ki yüksek faiz oranlarıyla birlikte borsamız zaten çakıldı. Şirketlerimiz reel sektörde birçok şirket konkordato ilan etti. Batanlar var, şey yapanlar var. O yüzden yat-, şey, e, işletme sermayesini maalesef bizim gibi ülkelerde, e, maalesef kredi denetiminde çok düşük olduğu ülkelerde, e, böyle işletme sermayesini borçlar üzerinden yapan, banka kredilerini işletme sermayesi yapan birçok şirketimiz var. Kendi yat-, şeylerini yatırımına kullanmadan o ev alayım, arsa alayım, bilmem ne yapayım, araba alayım. Genel mantık için söylüyorum bunu. Ama işletme sermayesi ihtiyacım var, gideyim bankadan düşük faizli kredi çekeyim. Şimdi öyle bir durum olmayınca şirketler nakitte problem yaşıyor arkadaşlar. Alacaklarını alamıyorlar batan şirketlerden dolayı. O yüzden burada borçlu olması, evet, oraya siz kendiniz artık düşüneceksiniz. Ben size sadece hap bilgileri veriyorum. Dediğim gibi toplam varlıkları dokuz yüz, toplam yükümlülükleri de yedi yüz elli milyon olan bir şirket. Ee, burada ama işte dediğim gibi bir gelecek bir potansiyeli vardır. Bunu işletme sermayesinde kullanacaktır bu parayı. Sonra şirket, örnek veriyorum, eskisi gibi iki bin yirmi ikideki gibi altı yüz milyon yedi yüz milyonluk belki satış yapacak. Sonra bu şirket uzar ve gider. Sermaye olarak düşük sermayeli bir şirket. kırk beş milyon lot, Lık bir satış, yaklaşık yüzde otuz otuz üç civarında bir satış olacak diye biliyorum. Ee, bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar bir tık sığ bir şirket olacak. Bu da güzel bir şey aslında. Yani borsacılar açısından güzel. Çünkü e, özellikle bu çorbacılarla beraber bu eşit dağıtım olduktan sonra e, onu bir yukarı sürerler. Bir tuzaklarla oradaki de elden alırlar. İnşallah taban açmaz zaten, öyle bir şey beklemiyorum ama e, ummuyorum diyelim. Belli de olmaz. Ama böyle bir durum ol- olduğu takdirde e, to- lotlar toparlanıp sonra dikine diğer şirketler gibi sürümde devam edebilir. Ya uzun zaman sonrasında ilk defa bir şirket halka arz oluyor. O yüzden bunun da bir bence hani arkadan gelecek halka arzlar içinde burada insanları tokatlayacaklarına da çok fazla inanmak istemiyorum. S P K'nın da izin vereceğine inanmıyorum. Çünkü burada da sen yüzde elli düşürürsen bu şirketi, yani en son zaten yaşadığımız olay şu: Damla Kent. Şimdi insanlar burada yatırım yaptı. Ee, aa bak Damla Kent yavaştan benim bahsettiğim dibi oluşturuyor arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Halka arzından yüzde on civarına gelmiş durumda. İnşallah buralarda kalır tabii. Burada R S I soğutup tekrar da çekilebilir. Ama yani insanlar bunu artık görmek istemiyor. Dikine giden şirketleri görmek istiyor. O yüzden de umuyorum, e, böyle bir şeye fayda sağlayacaktır. Bu halka arzda inşallah yukarı yönlü tavan serisi yapar diye umut ediyorum. Ama dediğim gibi şirketin genel durumunu değerlendirdim. Sektöründen bahsettim. Nasıl eşit dağıtım olacak? Dediğim gibi istersen on milyon liralık alıma gir, istersen on bin liralık alım gir arkadaş. on bin liralık alım veriyorsa, eşit dağıtıyorsa on bin liralık mal alacak herkes. Bu da dediğim gibi şirkette kısa vadede büyük manipülasyonları engelleyecektir. Ee, bu o anlamda pozitif bir durumdur. Şirketin izahnamesini de az çok okudum zaten sizlerle, en azından bilançolarına baktım. Dediğim gibi şirket öyle çok da büyük bir karlılığa sahip bir şirket değil. Bunu söyleyeyim. Yani iki milyar civarında yanlış bilmiyorsam e, halka arz getirisi elde edecek. Yani bilemiyorum abi. Bunu artık dediğim gibi tabii ki bunu artık kurullar onaylıyor. Bilmem ne yapıyor. Onlar bu potansiyeli e, bizden daha iyi görüyorlardır. Ama e, üç milyon, on milyon, elli milyon e, net karı olan bir şirket neticede. Ama e, bir yazılım şirketleri, iki bu tarz, bu da yazılım şirketi zaten, robotik kodlama neticede, yani kodlama şirketleri bunlar, içinde yazılım var. E, yazılım firmalarında, e, teknoloji firmalarında Kontrolmatik'e baktığımızda, M I A Teknoloji'ye baktığımızda zamanında nasıl ralliler yaptığını gördük. O yüzden bunda da böyle bir potansiyel olabilir. Yine yakinen takip edeceğim. Bu bir ön bilgilendirme, bilgilendirmeydi arkadaşlar. Bundan sonrasındaki bütün halka arz bilgilendirmeleri ve gelecek halka arzlarla ilgili yine bu şekilde analizleri dinlemek için ücretsiz bir şekilde kanala abone oluyorsunuz. Katıl butonumuz var. Oradan e, günlük bültenlerimizdeki bizim verdiğimiz fırsat hisse senetlerini alım satım yapabilirsiniz. Oradan da aramıza üye olarak akşam canlı yayınlarımızı ve sabahki bültenlerimizi okuyabilir, değerlendirebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.